Sizlerle böylesi güzel bir günde bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Tabii sürece şöyle baktığımızda belki sosyal medyada, belki de kapısına gidip en çok soru sorulan kişi olarak hakikaten neden bu sorular sorulduğunun cevabını bugün çok net görüyoruz. Sorulması gerekiyormuş. Bu sabırsızlığı çok daha iyi anlıyoruz. Neden? Burada gördüğünüz üzere çok daha güzel. Son halini ben de bugün gördüm. Harbiden çok güzel bir mahalle ortaya çıktı. Çok güzel bir yaşam alanı çıktı. Kıymetli hemşehrilerim, dünyanın hiçbir yerinde halkını daha konforlu evlerde, daha sağlıklı mahallelerde, daha iyi yaşam alanlarında yaşatmak için proje üreten, onlara konut üreten ve bunu yaşam gayesi yapmış, bunu hedef yapmış bir cumhurbaşkanı herkese nasip olmaz diyorum. Tabii burada ilk evim kampanyasının anlam ve önemi de ortaya çıkıyor. Yani halkını deprem riskine göre, deprem riskine karşı koruyan bir cumhurbaşkanı. Bu yüzden ben öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, kentimize, insanımıza vermiş olduğu değerden dolayı, böyle bir projeyi buraya kazandırdığından dolayı şahıslarına teşekkür ediyorum. Diğer taraftan Allah kendisinden razı olsun. Diğer taraftan tabii bu bizim burada ilk projemiz değil. Devletimiz hiçbir kar gütmeden bu konutları, bu tarz mahalleleri hem şehrimize, ilçelerimize, tüm Türkiye'ye kazandırmaya devam ediyor. Malumunuz Karabük'te Fatih Mahallesi sosyal konutları, Soğuksu Mahallesi birinci etap, ikinci etap. Burada Cevizkent yine hükümetimizin ciddi yatırımlarından, işte Esentepe Mahallemize yapmış olduğumuz konutlar, karşımızda Belen konutları yine orada güzel bir mahalle ortaya çıktı. İlçelerimizde yine birçok tesisi, konutu modern, çocuklarımızın daha sağlık, sıhhatle kalabileceği, ailelerimizin daha mutlu olabileceği yuvaları tesis ediyoruz. Ruhsat problemleri vardı, takaslar vardı. Bunları hızlı bir şekilde göreve geldik. Elhamdülillah buranın
İsmail Alpboğa.
Hayatının son gününde güzel bir ev tut gel bakalım.
Evet. yirmi üç yaşında ev sahibi oldu kardeşimiz. Anneciğim ne güzel bir şey değil mi? Dünyada mekan, ahirette iman.
Başkanım ben de yetmiş.
Evli miyiz? Oh, evi var ama bekar. İnşallah yuvayı da kurarız.
Ben de yetmiş başkanım.
Sen yetmiş yaşında ev sahibi oldun.
yetmiş yaşında.
Evet, emekli amcam da yetmiş yaşında ev sahibi oldu.
Ya sağ ol Allah. Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Ne güzel. Evler ne kadar güzel değil mi?
Sağ olun başkanım. Burası, burası başkanım.
Harika. Ne güzel, düz ayak.
Ha dört numara.
Düz ayak. Maşallah. Allah sağlık, sıhhat, afiyetle oturmayı nasip etsin.
Ya Allah Allah razı olsun. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Belediyede bekleriz seni.
Sağ ol başkanım.
Abi, dur bekle bir saniye abi, vatandaşlar da gelsin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 çevir çevir çevir. Bismillah. Hadi tamam dursun üstünde. Şunu al. Gel gel böyle. Odanı seç. Burada bir salon var. Şuralarda bir takım odalar var.
Yağmurun odası burası.
Hangi, bilmiyorum bak burada bir oda var ya. Bak bak. Manzaralı ama. Diğer odayı görmedin son odayı.
Diğerine de bakalım.
Belki orayı beğenirsin.
Burası saat kulesini görüyor.
İsmail abi buradan deniz görünüyor. Ay maşallah.
Bu çocuk gözükmüyor.
Yağmur şuradan ha.
Dur.
Ya, Berat Başkanım. Bak. Evet. Özkan Başkan.
Hakan abi böyle al. Böyle al.
Özkan Başkan nerede?
Şey çekiyor orada ya.
Çaprazdan daha iyi olur yani bence. Bence. Adam doğru.
Çaprazdan doğru oluyor.
Bir bakarsan.